APO'nun Sürprizleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 20 Şubat Pazar. Herkese keyifli ve bol kazançlı bir pazar diliyorum. Adana'da altılı ganyan birinci koşuyla saat 14'te başlayacak. Handikap 21 koşu, 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede mücadele verecekler. Burada ilk olarak 3 numaralı Süper Tuna ile başlamak istiyorum. Son 3 yarışını bu pist ve mesafede koştu. İlkinde 1.26.06 yaptı. Sonra 1.27.67 ile dördüncü oldu ve son olarak bugünkü jokey Mustafa Kemal Kumbasar ile 1.26.30 ile kazandı. Ve kazanırken de buradaki rakibi 2 numaralı Honorable'ı geçmişti o gün. Çok formda bir isim. 3 numaralı Süper Tuna benim favorim ilk ayakta. Sonra 4 numaralı Neptün diyorum. Yaklaşık 3 ay aradan sonra koştuğu 1400 metre mesafeyi 1.28.83 ile 3. oldu. O da bir Natif Kaan temsilcisi, Kır temsilcisi 3 numara gibi. Derecesi biraz kötü çıkmış olabilir 3 numaraya göre. Yarışın gidişatına göre düşük çıktı. Bugün daha iyi bir derece yapabilir. Kesinlikle kuponlarınıza yazmanızı önereceğim bir isim. 4 numaralı Neptün. Ve son olarak 7 numaralı Red Orchestra diyorum. Mert Ali Solmaz ile. O da yaklaşık 4 ay sonra piste çıktı. Ve start çıkışında devrilme tehlikesi yaşadı. Yine de 4. bitirdi yarışı. Nefes önünden de o gün etkilendiğini düşünüyorum. Bugün açıklarını kapatmış olarak piste çıkacak. Daha iyi koşmasını, bir sürpriz yapmasını bekliyorum. Dolayısıyla ilk ayaktaki sıralamam 3, 4 ve 7 diyorum. Dediğim gibi 3 numaralı Süper Tuna'yı tek atanlar için de hayır demem. Benim de çok önde tuttuğum bir isim. Adana'da ikinci ayak handikap 13 koşu, 3 yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede mücadele verecekler. Burada da ilk önereceğim isim 3 numaralı Lucky Desi, Vedat Abiş ile benim favorim. Tek birinciliğini bugünkü jokey Vedat Abiş ile kazanmıştı ve bu pist ve mesafede 1.30-28 yaparak kazanmıştı. Son koşusunda da bu mesafede koştu. Kendini biraz daha geliştirerek 1.29.41 ile 6. kaldı. Bugün için benim favorim 3 numaralı Lucky Desi.
Sonra 6 numaralı Cream Blue Emrah Sincan ile kesinlikle kuponlarınıza yazın diyeceğim bir isim. Bir aracı yetiştirmesi Toruk Makto temsilcisi 6 numaralı Cream Blue ikinci şanslı olarak gördüğüm isimdir. Ve son olarak 1 numaralı Fast to Fast. Onun da bir birinciliği var ve bugünkü aprantisi Nizamettin Demir'le kazanmıştı. Bugün de kazanabilecek bir isim. Burada epeyce birbirlerine yakın safkanlar. Benim sıralamam 3, 6 ve 1 ikinci ayakta. Adana'da 3. ayak şartlı 4 koşu. 4 yaşlı Arap atları 2000 metre mesafede koşacaklar. 6 isim var burada. 2 isim çıkardım. Öncelikle Ayhan Kurşun idaresindeki 1 numaralı Everest. Son 3 koşusunu Ayhan Kurşun'la koştu. 2 birincilik ve 1 ikincilik çıkardı. Ve son 2 koşusunu da 1900 metrede koştu. İkinci olduğu yarışta 2.15.79 ile ikinci oldu ve buradaki rakibi 6 numaralı Yıldırım İzi'nin önünde ikinci bitirdi. Son koşusunu yine 1900 metre mesafede 2.15.61 ile kazandı. Bugün için benim favorim 1 numara Everest. Yanına bir isim önereceğim. O da henüz beklenileni veremeyen 3 numaralı Baba Davyu'dan Mehmet Akyavuz'da sürprizlere önereceğim isimdir. Bu mesafede ilk kez koşacak. Diğerleri en azından 1900 metre koştu. Ama 3 numara henüz daha uzun mesafeye çıkmadı. Bugün bir şans vermek gerekir diye düşünüyorum. 1 ve 3 olarak burayı geçiriyorum. 6 numarayı yazıp yazmamakta kararsız kaldım. Bana göre kısa mesafe ve daha çok çim pistte daha başarılı olabilecek bir isim. Bugün için 2000 metrede kum pistte bilmiyorum, ben şablonuma bugün için koymadım. 1 ve 3 olarak buraya geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu şartlı 4 koşu, 3 yaşlı İngiliz atları 2000 metre mesafede mücadele verecek. Burada da 5 at koşuyor. Dolayısıyla benim için biraz sıkıntılı durum. Az at koştuğunda sürpriz olabiliyor. Kimin geleceğini kestirmek zor oluyor az atlarda. Performans olarak baktığımızda tabii 1 numaralı Birol Bey ile 2 numaralı Furley Srivel rakiplerinden bir adım önde gözüküyor. Ki 1 numaralı Birol Bey son iki yarışını kazanmış bir isim. Abisi Sümelhan'a baktığımızda da son 3 yarışını kazandı. Sahibi Sayın Necdet Sümel'i tebrik ediyorum. Çok başarılı bir at sahibi ve yetiştirici. Benim de bugün favorim 1 numaralı Birol Bey öncelikle.
Son iki koşusunu 1900 metre mesafede koştu. İlkini 2.05.80 ile kazandı. Son koşusunu da yine 1900 metrede ama bu sefer 2 saniye daha kendini geliştirip 2.03.58 ile kazandı. Bugün 2000 metreye çıkacaklar. Birol Bey çok şanslı bir isim. Dediğim gibi rakip olarak 2 numaralı Furless Rival'ı kesinlikle yazmadan olmaz. Bir önceki kazandığı koşuda 1900 metre mesafede 2.05.25 ile kazanmıştı. Son koşusunda kısa vade koşmuştu. Kısa vade 6 koşu koşmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ve startta 2 boy oyalanmasına rağmen 84 handikaplı bir Yennefer'in arkasında 2.05.68 ile ikinci kalmıştı. Bugün de çok şanslı, yarışı kazanabilecek bir isim. Ben burayı 1-2 olarak geçmek istiyorum ama tabi dediğim gibi 5 at var. Burada bilemiyorum 4 numara ya da 5 numara yazmak gerekir mi? Benim için kuponumda 1 ve 2'yi işaretleyeceğim arkadaşlar. Adana'da 5. ayak kupalı bir koşu Kemal Özekici adına düzenlenmiş. Kısa vade 7 koşu ve günün de en yüksek ikramiyeli yarışı olacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz kısrakları 1900 metre mesafede mücadele verecekler. Burada ekürü isim var. 3 numaralı Filibia ile 5 numaralı Malones ekürü olarak yarışa katılıyor. Ve tercihli start istedi ilgilileri 6 numara gibi. Burada da 3 ismi yazmak gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle tabi ekürülerden 5 numaralı Malones ki dediğim gibi ekürüsü de çok formda, Malones de çok formda iki isim. Öncelikle 5 numaralı Malonez diyorum. Sonra son yarışlarında eski formundan uzak olsa da 4 numaralı Flashing Girl bu rakiplerle baş edebilecek güçte. Hişman Çizik idaresinde yazmak gerekir tabii ki. Ve burada 2 numaralı Bay Bay Lulubay'da yazmadan olmaz. Son yarışında buradaki rakibi 3 numaralı Filibia'ya geçilmiş olsa da yarış biraz yavaş gittiğini düşünüyorum ve sonlarda etkili sprintini yapamadığını, gerçek gücünü gösteremediğini düşünüyorum. Bugün için daha iyi koşacağını, rövanşı alabileceğini düşünüyorum Mert Ali Solmaz ile. Kesinlikle yazmanızı öneririm. 5, 4 ve 2 olarak 5. ayağa geçiyorum.
Adana'da kapanış 6. koşu ile saat 16.30'da olacak. Handikap 16 koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1900 metre mesafede mücadele verecekler. Burada 4 isim değerlendirmeme aldım. İlk olarak 6 numaralı Terapist İsmail Yıldırım ile benim favorim. Buradaki binicilerde Yamak 2 olacak, onu da söyleyelim. 6 numaralı benim favorim. Sonra 12 numaralı Darius son yarışında 15 lira ganyanla kazandığında da 4. olarak önerdiğim bir isimdi. 4 isim de önermiştim. 15 lira ganyanla kazandı ve çok gösterişli kazandı. Bugün de kazanabilir Serkan Yıldız ile ikinci önereceğim isimdir. Sonra 4 numaralı Palas Ali İsmail Demir ile yine şanslı bir isim. Ve son olarak da Adana'nın başarılı aprantisi Muhammed Özdemir ile 2 numaralı Beyaz Adam deyip burayı da geçmeyi düşünüyorum. Sıralamam dolayısıyla burada 6, 12, 4 ve 2 arkadaşlar. 1 numarayı da çok sevdiğim bir isim ama bugün 63 kilo. Son iki yarışında ikincilik yapmış olsa da bilemiyorum. Ben kuponuma dahil etmedim. Kuponda yeri olanlara tabii ki önereceğim bir isim. Bir numaralı taşıyıcıyı da söylemek gerekir. Ve bu şekilde de Adana ile ilgili yorum ve tahminlerimi de bitirmiş oluyorum. Bir sonraki İzmir yarışlarında görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.